Merhabalar. Valentino'nun bu model bu sezon için tasarladı. İyi ki de tasarladı hakikaten. Tam böyle vitrinleri, <laughs> pardon, vitrinleri şenlendirecek bir çanta. Çok hoş bir tasarım var. Özel böyle aksesuar bir çanta. Çok kupon bir görüntüsü var. İşte örgü sapı bambaşka bir hale getirmiş çantayı. Formu çok güzel. Böyle dışarıya doğru böyle genişleyen, kapak kısmında hafif böyle bir yumuşak bir geçişi olan bir çanta. Malzeme güzel, pütürlü bir malzemesi var. Elinizi böyle sürdüğünüzde, dokunduğunuzda o pütürü, o kaliteyi de hissettiriyor. Logosunu da baskılamış üzerine. Çok hoş bir tasarım. Uzun askısı var. Ayarlanabilir bu askı. Çaprazla asabiliyorsunuz çantayı. Kapak kısmından hemen sonra fermuarla ulaşıyoruz ana bölmeye. Çok rahat, iç kısmı eliniz rahatça hareket edebilir. Küçük oluşu zor bir çanta anlamına doğurmasın. Çok kullanışlı bu anlamda bir çanta. Çok renk seçeneği var. Herhangi birini beğenip sipariş etmeniz durumunda da hızlıca adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.